Gıdasız kalıyorsunuz, aç kalıyorsunuz, bebekleriniz ölüyor. Ya yaşlılarınız gıdasızlıktan ölüyor. Siz yataklara düşüyorsunuz. En tabii insan hakkı olan beslenme hakkınızdan mahrum kalıyorsunuz. Bu bir yıkım. Peki yaratıcılığı nerede bunun? Yaratıcılığı bu acının içinden harika bir bilinç doğması. Bu acının içinden insanların kendilerini yeniden doğurması. Ruhlarını aynen öyle. Yani tamam soğan ve sarımsak olmadı ama özgürlük oldu. Bir bilince ulaşıyorlardı. Kendilerini yeniden doğurmak dediğim şey bu işte. Özgürlüğün farkına vardılar. Özgürlüğün ekmekten daha önemli olduğuna, haysiyetin farkına vardılar.